Ama onu bir türlü başaramadık.
Abicim çok teşekkür ederim. Ee, bizle röportaja katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim ben de.
Ee, bizim takipçilerimize ne demek istersiniz buradan?
Gezdiniz. Vallahi takip edin derim arkadaş. İsim neydi be?
<laughs> Hüseyin Emre.
Hüseyin.
<laughs>
<laughs> Böyle tanışıyoruz. Çok karambol oldu ama olsun.
Aynen.
Böyle daha iyi oldu aslında.
Evet. Evet.
Tanışmamız daha iyi oldu. Namık Kemal vesile oldu.
Aynen. Aynen.
Tabii Hüseyin siz
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Tekirdağ'dayım. Çanakkale'den sonra e, tekrardan Trakya bölgesine devam ettim yoluma ve Tekirdağ'a geldim. Tekirdağ'da e, bugün e, böyle tarihi yerleri gezeceğiz ve şehir merkezinde, Tekirdağ'ın merkezinde e, bir gün geçirmeye çabalayacağız. Bakalım Tekirdağ merkezde neler göreceğiz. Arkadaşlar Tekirdağ merkez nüfusu iki yüz beş bin. E, ben buraya Edirne üzerinden geldim. Edirne'den işte sabah trenine bindim ve daha sonrasında e, Muratlı diye bir ilçeye geldim ve Muratlı ilçesinden sonra da e, daha sonrasında bir minibüste Tekirdağ merkeze geldim. E, Tekirdağ merkezde işte bazı tarihi yerler var ve şu anda ben Rüstem Paşa Camisi'ndeyim. İlk e, konuk olduğum yer e, Rüstem Paşa Camisi. Arkadaşlar Rüstem Paşa Camisi bin beş yüz kırk dört yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, Sadrazam işte Rüstem Paşa tarafından yaptırılmış ve Mimar Sinan'ın bir eseridir. E, peki bu e, Sadrazam Rüstem Paşa kim? E, arkadaşlar bin beş yüz yılında Saraybosna'da e, doğumlu bir e, Osmanlı devlet kurucusudur. E, bakalım ben e, Rüstem Paşa Camisi'ni gezerken siz bu tarihi yeri, bu bin beş yüz kırk dört Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaptırılmış bir camiyi nasıl bulacaksınız? O zaman görüşmek üzere. Ee, şu anda Namık Kemal evindeyiz. Tekirdağ'da, Tekirdağ aklımıza gelince Namık Kemal aklımıza geliyor. Ve Tekirdağ gelmişken Namık Kemal evine gelmeden olmaz dedik. Ve şu anda Namık Kemal evine geldik.
Ee, arkadaşlar Namık Kemal e, bin sekiz yüz kırk yılında e, Tekirdağ'da doğmuş bir vatan şairimizdir. E, ve şu anda bulunduğum e, ev bin dokuz yüz doksan üç yılında temel atılmış ve bin dokuz yüz doksan dört yılında e, hizmete açılmıştır. Bu evi Namık Kemal e, Derneği tarafından yapılmış olup Namık Kemal adına sembolik bir ev olarak kalmıştır. Bu ev önceden vardı. Tekirdağ zaten bu e, Namık Kemal evinin çevresindeki evlere baktığımız zaman Namık Kemal'in e, yaşam tarzını benimseyen bir ev olduğu zaten söyleniyor ve şu anda da e, Namık Kemal evi dernek tarafından e, bize e, sembolik olarak gelmiş ve şu anda da günümüzde hizmet olarak bu ev açılmıştır. Arkadaşlar binanın içerisine baktığımızda Namık Kemal ile ilgili eserler ve kalıntılar bulunmaktadır. Daha sonrasında o e, senenin e, Namık Kemal hakkında yazdığı e, belgeler, daha sonrasında onunla ilgili gazeteler ve daha sonrasında bilgiler yazmaktadır. E, buraya geldiğinizde, Tekirdağ'a geldiğinizde Namık Kemal evini görmeden e, kesinlikle Tekirdağ'dan ayrılmayınız, tavsiye ederim. E, onun haricinde eğer gelecekseniz de cumartesi ve pazar günleri kapalı. E, ben şu an cumartesi geldiğimden dolayı e, burası şu an kapalı. Sadece burası girişi, girişle ilgili e, bu belgeleri ve Namık Kemal'in yazdığı eserler, e, onunla ilgili zaten Osmanlı zamanında yazdığı kitaplar olsun, şunlar olsun, eski zamanda kalma şeyleri e, siz de zaten görmüş oldunuz.
E, şu anda Namık Kemal evini ziyaret ettim ve Namık Kemal evinin yanında bir tane giyim mağazasında Suat abiyle tanıştım. Ve Suat abi Namık Kemal ile ilgili e, bize e, o vatan şairimizle ilgili o zamanlar Osmanlı zamanlı edebiyatlarını, şunlarını ve Namık Kemal hakkında bize bilgi sahibi verecek. O zaman e, Suat abinin yanına doğru gidelim. Abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. E, siz burada giyim mağazası olarak yapıyorsunuz.
Evet, evet.
E, şimdi o zaman sizden Namık Kemal hakkında bir iki bilgi alalım. E, bize Namık Kemal ile ilgili e, yani ne dersiniz ya da işte gençler hakkında hani buraya tavsiye edebilir misiniz?
Tabii.
Ya da işte ne derseniz e, Namık Kemal'i översiniz. Öyle diyeyim size. Evet abi buyurun. Namık Kemal nedir? Kimdir?
Ya konuya şöyle başlamak lazım. Benim komşum sayılıyor Namık Kemal.
Evet.
E, dükkan e, bitişik olmamızdan e, sebebiyle. Şimdi sizin gibi arkadaşlar geliyorlar, e, çekim yapıyorlar. Turlar düzenleniyor mesela. Geliyor, Ankara'dan gelen var. Ne bileyim ya yurt dışından bile gelenler var bu Namık Kemal'le alakalı. Sadece evi gezerek veya müze gibi alanları gezerek, gezip, görüp resim çekip gidiyorlar. Bence böyle olmaması lazım. Gezilen yerlere çok dikkat edilmesi lazım. Çünkü çok derin e, geçmişi olan insanlar bunlar. İyi bilgi alıp bu bilgiyi gittiğimiz yerlerde bu insanlar... Aslında ben Urfalıyım, Şanlıurfalıyım. E, Peygamberler şehri. E, tarihi seven bir insanım. E, bu da denk geldi. Ben on beş sene burada mağazayı açtım. Giden gelenlerle böyle haşır neşir ola ola e, soruyorum, bilerek takılıyorum. Diyorum ki yani siz geldiniz, e, Namık Kemal'den ne anladınız? Benim en basit e, şeyim, sorum. E tabi okuyor e, şeyde Namık Kemal evin duvarında Namık Kemal'in geçmişiyle alakalı yazılar var. Onları bana anlatmaya çalışıyorum. Ben tam ters bir yönden akıllarına girsin diye, bakın diyorum kırk sekiz yaşında vefat etmiş bu insan. Neden? Sebebi ki akılda kalabilsin diye. Hikaye bölümünü seviyorum ben çünkü akılda kalmasıyla alakalı şeyim var benim. Böyle bir merakım var ki insanlar hemen duruyor. Evet doğru diyor. kırk sekiz çok genç vefat etmiş. Bilgili bir insan, donanımlı bir insan Namık Kemal. Sonra biraz daha derine iniyorum. Osmanlı'nın yetiştirmiş olduğu bir genç diyorum bu öğrenci. Şu anki gene yurt dışına biz akıllı öğrencilerimizi gönderip, yurt dışı derken yani dünya her ülkesine gönderiyoruz. Oradan daha akıllı bilgileri, bir oranın tarihiyle alakalı, yani yurt dışı derken yani bu doğu da olabilir, batı da olabilir. Çok büyük kıta da olabilir. Oradaki tarihi bilgileri veya teknik bilgileri alıp ülkemize gelip burada bunları sahada, alanda şey yapın. Yardımcı olun sizden küçüklere veya büyüklere. Ve öğretim üyesi olun ve öğretmen olun. Varsa diplomaları falan. Namık Kemal de böyle bir şey. E, yurt dışına çıkıp Avrupa'yı, dünyanın çoğu yerini gezmişti benim tabii. Onunla alakalı bir bilgimiz yok ama gördüğümüz kadar edebiyatı çok seviyor. Şairliği çok seviyor. Yazar, gazete. Şu anda bir gazetesi var. Bunu Mehmet, bunu şu an dernek başkanımız çıkardı. Rodosçuk diye. Ama tümünün içeriği e, Namık Kemal'in yazdığı şiirler, işte edebiyatla alakalı Söyleşileri var. E, vatanı e, seven bir insan, çok vatansever bir insan bu Namık Kemal dediğimiz insan. Ülkemizin çoğu yerinde ilkokullara isim verilmiş, yollara, caddelere isim verilmiş. Yani merak edilmesi gerekiyor bence.
Ee, peki abi, Namık Kemal Üniversitesi'nin e, Namık Kemal evine birleşmesini ister miydiniz?
Tabii. Tabii ben bir önceki rahmetli bizim Mehmet Sezer var. Bu Namık Kemal evini kuran veya bu derneği kuran abimiz var, rahmetli oldu.
Evet.
Çok iyi bir insandı. Ona da söylüyordum ben. Gerçi ben on beş yirmi senedir buradayım da. E, yani komşuyum. Şimdi üniversitemiz var. Üniversitemizde edebiyat okuyan öğrencilerimiz var. Farklı bölümlerde okuyan öğrenci kardeşlerimiz var. Gençlerimiz var. E, gelip bazen de geziyor. Ben direkt onların yanına gidiyorum. Ben elli yaşındayım. yetmiş doğumluyum. E, Namık Kemal nedir, kimdir falan okulunu okuyorsunuz. Bununla alakalı bir fikriniz var mı? Hayır cevabını alıyorum ve yıkılıyorum. Derhal diyorum ki Namık Kemal Üniversitenin büyük bir bütçesi var zaten. Onun bu tarihi evimize sahip çıkıp oradaki öğrencilerin gelip burada nöbetleşerek bunu Namık Kemal'le alakalı e, nasıl bir insandı, neden ve çok erken vefat etti veya neden gazete yazdı, edebiyatla ilgilendi. Onların haşır neşir olmalarını istiyorum ama onu bir türlü başaramadık.
Abicim çok teşekkür ederim. Ee, bizle röportaja katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim ben de.
Ee, bizim takipçilerimize ne demek istersiniz buradan?
Gezdiniz. Vallahi takip edin derim arkadaş. İsim neydi ben?
<laughs> Hüseyin Emre.
Hüseyin.
<laughs>
<laughs> Böyle tanışıyoruz. Çok karambol oldu ama olsun.
Aynen.
Böyle daha iyi oldu aslında.
Evet. Evet.
Tanışmamız daha iyi oldu. Namık Kemal vesile oldu.
Aynen. Aynen.
Tabii Hüseyin sizin gibi bak, siz takip edin, böyle devam etsinler.
O zaman Suat abi. Aynen.
Siz böyle yerlere geziyorsunuz. Benim tam sevdiğim bir şey.
Evet. Suat abi görüşmek üzere o zaman.
Edirne'den gelmişsiniz.
Görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz. Çok teşekkür. Namık Kemal'i bekliyoruz.